<laughs> Kralım ve kraliçem, sadece konuklarınızı eğlendiriyordum.
Eminim. Konuşmadan önce şunu bil. Sparta'da herkes, hatta bir kralın elçisi bile ağzından çıkan sözlerden kendisi sorumludur. Şimdi, nasıl bir mesaj getirdin?
Toprak ve su.
<laughs> Ülkenden buraya toprak ve su için mi geldin?
Sakın bir aptallık yapayım deme. Sparta'da bunun bedeli ağır olur.
Bu kadın nasıl olur da erkeklerin arasında konuşur?
Çünkü sadece Sparta kadınları gerçek erkek doğurur.
Hadi biraz yürüyelim ve dillerimiz serinlesin.
Eğer hayatlarınıza ve ülkenize değer veriyorsanız dikkatle dinle Leonidas. Xerxes gözlerini diktiği her şeyi ele geçirip kontrol eder. O kadar büyük bir ordusu vardır ki harekete geçince yeri sarsar. O kadar geniştir ki nehirleri içer kurutur. Tanrı Kral Xerxes'in istediği tek şey şu. Basit. Toprak ve suyla yapılan bir ikram. Sparta'nın Xerxes'in iradesine teslim olduğunu gösterecek bir şey.
Teslim mi? İşte burada bir sorun var. Söylentilere göre Atinalılar sizi çoktan geri çevirmiş. Eğer o felsefeciler ve oğlancılar bunu yapabildilerse o zaman
Diplomatik olmamız gerek.
Spartalıların da koruması gereken bir ünü var.
Bundan sonraki sözlerini dikkatle seç Leonidas. Bir kral olarak son sözlerin olabilir.
Toprak ve su.
Delisin sen. Delirmişsin.
Toprak ve su. Aşağıda ikisini de bol bol bulursun.
Pers ya da Yunan kimse bir elçiyi tehdit etmez.
Yendiğiniz kralların taçlarını ve kafalarını benim şehrime kadar getirdin. Kraliçeme hakaret ettin. Halkımı kölelik ve ölümle tehdit ettin. Aa, ben sözlerimi dikkatle seçerim. Belki sen de aynısını yapmalıydın.
Bu hakarettir. Tam bir delilik.
Delilik mi? Burası Sparta!